TUSAM Hareket Eğitimi Akademisi'nden herkese merhabalar. Bugünkü başlığımız TUSAM Hareket Eğitimi Akademisi.
iki bin yirmi üç yılında Bursa'nın Nilüfer ilçesinde faaliyetlerine başlayan TUSAM Hareket Eğitimi Akademisi, sıfır yedi yaş aralığındaki her çocuk için gelişim odaklı eğitim sunan Bursa'nın bu alandaki ilk ve en kapsamlı hareket eğitimi akademisidir. Misyon, vizyon ve gelişim ilkeleri doğrultusunda yapılan eğitim çalışmaları ile eğitim hizmeti verdiği aileleri de eğitim içerisine dahil eden eğitim sistemi ile alanda son derece deneyimli uzman eğitmen kadrosu ile bu alana uzun yıllar hizmet etmiş ve adından söz ettirmiş tecrübeli, donanımlı kurucu koordinatör ve yönetim ekibi ile her çocuğun ihtiyacına yönelik çalışmaların yapılabileceği yeterli ekipman ve materyallerle dizayn edilmiş sınıfları ile her zaman en iyi, en kaliteli eğitim hizmetini verip
Ve her zaman siz değerli ailelerimizin yanında olacağımızı bilmenizi isteriz. Sağlıcakla kalın.